<laughs>
<laughs> Bugün arkadaşımla
La.
canlı yayın yapıyoruz. P K X'yi güncelledim. Uzun aradan sonra ben.
P K X D.
Ya bu P K X'ye gülüyor.
Ya ama dedi tatlı.
Çok tatlı bir oyun. <laughs>
He tatlı. Ama açılmıyor.
Çünkü Ekim bu avatar ne?
Hello. Tekrar şey yapacağım.
Arkadaşlar bu tamam.
A- ayakkabılar ne öyle? Ama hayır bak sen sıfırla onu. Sıfırla onu ben avatar yapacağım.
Tamam.
Sıfırla kız.
Tamam. Ama paten olmayan bir yere geçmem lazım.
Bir şey diyeceğim.
Kimse gelmedi.
Kimse gelmiyor.
<laughs> Şu an yazıyorlar mı acaba? Çünkü bir an telefonumu versene yazıyorlar mı diye bakacağım.
Bak.
Yazıyorsa sen okuyacaksın.
Karışmaz kimse bizi duymaz.
Böyle arkadaşlar bekleyin, yazın, yazın.
Yaz. Yaz lan.
Yaz diye.
Yaz. <laughs> Gebertirim.
Bak gebertirmiş ya, yazın.
Evet. Ay.
Ha, yazıyorlarmış. Merhabalar, selamlar, hoş gel <laughs> hoş geldiniz arkadaşlar.
Ay.
Ben bilmediğiniz üzere ben bil bildiğiniz üzere bir P K X'e bir. Bugün chatte olanlarla ve benim kötü günümde yanımda olanlarla ve benim yanımda olanlarla video çekiyoruz.
Ama ben ben konser vermek istiyorum.
Tamam. Ama chat'i okuman lazım.
Ay.
Sesleriniz çok tatlı değil mi? Ay.
Ya sen daha tatlısın.
Ha, bak sana iltifat ediyor.
Evet.
<laughs>
Saklama hislerini tutma. Karışmaz kimse bizi duymaz. Umurumda değil. <laughs>
Çok utandım.
Evet.
Ben de utandım.
Anksiyete benden korkuyor.
Anksiyete ne?
Bilmiyorum, öyle sürekli diyorlar ya.
Evet, anksiyete ne arkadaşlar?
<laughs> Anksiyete ne demek bilen yazsın lütfen. <clears throat> Bir dakika, ben bir şarkı açmak <laughs> istiyorum.
Ya da Google'dan anksiyete ne?
Ah, Galatasaray iki sıfır yeniyor.
Maç izliyorum.
Bir de şey, hangi takımlısınız yazarsanız
Şu an kimse yazmıyor.
sevinirim. Ya neden yazmıyorsun?
Bak üzülüyormuş ama.
Ben güzel güzel şarkılar açacağım size.
<laughs> Telifli olmasın ha.
Hı. Yok, şey açacağım.
Sarışın.
<laughs> Sarısın. Filiz adına yıldız gel.
Yıldız geliyor. Altın goril.
Manifest mi, Manifest mi Blackpink mi?
E, tabii ki de Manifest.
Ee, ben de Manifest diyorum.
Ama tabii ki de Manifest'ten sevdiğim şarkıcılar var.
Manifest'ten mi?
Evet.
Blackpink'ten sevdiğimiz şarkıcılar var diyecektim yanlış.
Hayır, Manifest'ten sevdiğim şarkı.
Bir şey diyeceğim, bu Ekin'e benziyor. <laughs> Göbeğine giremiyor muyum?
Ya.
<clears throat>
Sen hangisini seviyorsun? Manifest mi, Blackpink mi?
Manifest'in yeni şarkısını gördünüz mü? Evet gördük.
E, tabii ki de.
Amatör. Söyle bakayım.
Tı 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 bir şeyler diyor.
Bana kardan dost alın.
Ama güzel şarkısı.
Evet bayağı güzel.
Çok sessiz oldu.
Evet çok ses.
<laughs> Hadi bana avatar tasarlattırtır Pelin.
Tamam. Arkadaşlar. Sizleri seviyoruz.
E, ben daha çok seviyorum. Pelin palavereci.
Kimi arıyorsun lan?
Hiç kimse öylesine. Ya yaz kız bir şeyler yazmıyor.
Cimo da geldi gitti. Durma.
Hadi bak bana avatar tasarlattırtır Pelin.
Saklama hislerini tutma.
Hadi daha.
Adın kodunu ne? Adın kodunu ne mi?
Yani
Yanlış okudum. Adın kodun. Şöyle göstereyim.
adım kodun derken
Pelin. Bekle, olmadı bu. Bu avatarım ne ya benim?
bir şey diyeceğim.
Bu arada gerçek avatarım ne?
Ne oluyor adım?
Oyundaki adımız oluyor.
Hı.
Ee, bize arkadaşlık ekleyebiliyorlar o.
Tamam, şimdi öncelikle ben P K X'te oynamıyorum.
Evet ben oynuyorum.
<laughs> Asla oynamıyorum. Nedenini bilmiyorum. Ama yanımdaki şahıs oynuyor.
Yani.
Yoksa kanal açmazdı. Ay, istek atacak kız.
İstek mi atacak kız? Durmam. <laughs> Niye çekiyorsun?
Öyle istek çekesim geldi.
Ee, arkadaşlar bu arada
Ben şimdi bir garibanım. Bu yüzden Pelin'in YouTube kanalına musallat oldum.
tamam. Arkadaşlar siz istek atarsanız biz canlı yayını kapatıyoruz. Sizi çok öpüyoruz. Uyurken bir yerlerinizi örtmeyi unutmayın. <laughs> Sakin, üşümeyin. Hasta olmayın bakın.
Bakın duydunuz.
Sınavlar var.
Evet, çok önemlisi.
Size girecekler.
<laughs> Ya bir şey.
<laughs> Ama
Ben bir açıklama yapmak istiyorum. Bu arkadaş fazla matematiksel. Sakın buna uymayın. Uyarsanız beyniniz matematiğe döner. Gece yatarken bir yerlerinizi örtün.
<laughs> bye bye. Bu arada bizi takip etmeyi unutmayın.
Neydi kız onun? Berna B
Berna abi X'e.
X D. Ya!
Berna abi X'e.
Kız ben seni çok sevdim.
Bak seni çok sevmiş Berna abi X'e.
Evet.
Neyse arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Videolarımı takip etmeyi, like atmayı
Bir yerlerinizi örtmeyin. <laughs>
<laughs> unutmayın. Sizleri çok severiz. Bye bye. Şık şık şık.